Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız. Şu müziği değiş. Tamam, bu müzik olur. elli sekiz tane Draki kutusu kıracağız. on iki tane de mavi kutu kıracağız. Kime kıracağız? Tabii ki de Hey the Bro'ya kıracağız. Onu bir upgrade, son upgrade'inden ufak bir sıyrık olmuştu. Ee, onu şimdi toparlamaya çalışacağız. Ama bakalım. Mavi kutuyla toparlayamayız tabii ama buradan iki üç Hellbreaker atsın da. iki üç Hellbreaker'la orayı bir şey yaptıralım. Simitli Hammer. Simitli Hammer bu beş M'e düştü bu. Artık para etmiyor. iki üç tane H B verse yeter herhalde. Olur, olur bak, güzel. Dark Vein. Dark Vein kırk beş elli M'e düştü maalesef ki ama kayıtları açarlarsa toparlanacak diye düşünüyoruz. Harpon. Bir tane Hellbreaker lazım arkadaşlar. Ne K S'si lan? iki saattir kutu kırıyorum. Evet. Enion Bow. Bir tane Hellbreaker lazım. Yoksa battık arkadaşlar. Simitli Hammer iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Tamam. Son kutu geldi. Evet. Simitli Hammer'a boğdu bizi. Oyun. Şöyle şunları şuraya koy. Evet. Draki kutuları. Tanesi sanıyorum ki bakayım. otuz iki otuz üç M. Oo, otuz beşe çıkmış. Evet. otuz beşe çıkmış. Haydi bismillah. İnşallah ilk onda şöyle güzelinden bir S T R Jewel L E geldi. Şunları atıyor, beni delirtiyor. Bir tane S T R direkt kâra geçirtiyor bizi bu arada. Direkt kâr ama işte. elli iki. O geçtin. Ama sanki bir şey atacakmış gibi bak. Fark ettiniz mi? Arka arkaya üç tane unique attı. Sanki böyle bir şey geliyormuş gibi şuraya bir Draki pendant mı desem. Tam göremiyorum şimdi ama.
Demek ki görüyormuşum arkadaşlar. Demek ki görüyormuşum ben. Ya Rabbim bana da bir villa Allah'ım. Yani <laughs> vay be. Bana helal olsun yok mu? <laughs> Ulan ne mübarek ağzımız varmış ya. Ağzınla oynama şu oyunu. Vallahi ya bir tane de S T R ver ablacığım. Çok enteresan arkadaşlar işte. Ya ne yaparsın? Ben de şaşırdım. Ben de şaşırdım sizin gibi. Ben şok. Nasıl oldu anlamadım. Konuşunca atıyor demek. Evet, şimdi bir tane Dex istiyorum. Kanka ne kırıyorsun? Helal olsun. Daydan iyidir. Tabi tabi. Evet bu sanırım arkadaşlar altı buçuk altı yedi G B arası bir fiyatı var. Tam emin değilim. Ee, evet şimdi devam ediyoruz galiba değil mi? Devam ediyoruz. kırk yedi kutudan bakalım. O S T R Jewel'i görebilecek miyiz? S T R, bir şey daha geliyor ya. Görüyorum şu an. Bir tane daha görüyorum da tam böyle kestiremedim. Yani Absorpsiyon atmasın da şimdi gidip. Absorpsiyon atma abi. Bir tane böyle S T R ya da Deximsi böyle bir şey. Cleaver nedir ya? Son kırk arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Draki pendantımızı aldık. <laughs> Müneccimliğe başla. Tek etti olmadı. Sanki bir tane de böyle Hellbreaker'ımız varmış gibi geliyor ama evet Bone Crusher. Hanguk. Bu olmadı bak şimdi. Mirage. Bir daha M'de. Hmm. Bunlar otuz beş M'den kaç para yapıyor? Ee, üç ile çarpsan altı kere üç on sekiz. Sanırım on dokuz G B falan yapıyor arkadaşlar. Şu an yani sadece bununla kaparsak zarardayız. Bir tane int jewel atarsa o zaman bir beş, dört beş G B karda oluruz. Mavi kutularla yirmi G B işte. O yüzden int jewel atarsa üç dört G B kar, dört G B karda olmuş oluyoruz. Evet. Şu çöp unikleri atarak bizi bitirmeye çalışıyor oyun. Şunları da koyalım.
Şunu da koyalım da bir tane daha atsın oradan. Yok, en son S V değiş, server değiştirdiğimizde başka birisi inch level almıştı abi. O yüzden server değişmeyeceğim. Bir tane oradan Dex veya int verir, şey verirse bize. Hadi abi. Hadi abi. Gönder artık. Vakit geldi. Hadi hayatımızda ilkleri yaşayalım. İlk defa Draki Pendant aldım mesela. İki kere inch level aldık. Ee, hiç Dex veya S T R almadık. Sadece bu şeyinden gördük. Hiç yani şuraya düşmedi. Görelim nasıl bir şeymiş. Giyiliyor mu, yeniyor mu? Ama sen hep çöp atıyorsun ya. Yok Mustafa'cığım, yok. Son yirmi dört arkadaşlar. Evet. Hala yirmi dört, yirmi üç. İyi bir sayı. yirmi üç iyi. Yani bir javel daha gelir herhalde buradan. Bir tane daha gelmesi lazım. Aleykümselam Berkay. Seri kır. Ulan tanesi otuz beş M. El gitmiyor. Makas kesmiyor. Hayda. Şu an ama olmadı bu. Hadi ama. Hadi ama. Başta ne konuşmuştuk? S T R veya Dex. Raptor mu? Hmm. Yine ocak söndürüyoruz galiba. on üç kaldı. Ah, Iron Breaker attı bak. Ben ne dedim? Hellbreaker hissediyorum dedim. Iron Breaker attı. Hadi ama. Hadi ama. on bir kaldı. Bak batıyoruz. Bak batıyoruz. Yeni çıktı yeni, evet. Abo. Vallahi kötü. Son sekiz.
Gerçekten mi ya? Hadi abi bir int ver bari be. Bak böyle unique atıyorsun ya, bizi mahvediyorsun. Steam Mob. Olmadı ki şimdi bu. Evet, üstümüzü bir şey yaptıralım çok hızlı. Evet arkadaşlar, son üç kutumuz. Son üç kutumuz. Haydi bakalım. <laughs> Son kutu. Son kutu be. Bir ilk yaşatır mı bize? Bir ilk. Bir ilk yaşat ve bize son kutudan S T R veya Dex. Hadi. Puh, Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar. İşte başta dursaydık şurada kârdaydık. Ama durmadık. Zarar ettik. Evet. Artık çerezlik diye bunları kıracağız. Maalesef ki battık. Ne de dört yüz, ne dört yüz. Deko atmıyor ki dört yüz. Evet arkadaşlar. Maalesef ki bir batış videosu demek zorundayız. Yine bir batış videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Hmm. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.